Anneciğim onu değil bak. Plastik parçası ne var ya onu. Şunu getir.
Şunu alalım. Ne? Kod her seferinde başka yerde oluyor. Abi kod her seferinde başka yerde oluyor. Ben şuraya yazayım mı? Unutma. Ee, e, e, e. Heh, tamam. Koş. Koş. Öldüreceğim uzaylıyı. He, orada uzaylı şeyi de var. Kod e, tam yazalım. Bastı mı oğlum? What? Ben şunu yazayım geliyor. Yeah boy. Abi kod. Oğlum ne oluyor lan? Tamam koş. La bu baskında Allahu Ekber abi. Allah rahmet eylesin. Bunun başarımını almıştım ben. Uzaylı kay. Ey. Kendisi. Kend... Ne oluyor abi? S C P var. Bay bay. Ne kadar hıyarım o. Ha, şurada. Butonlar aşağıda. Dikkatli bakarsanız kaç tane her şeyi bulabilirsiniz.
Bakın bulduk. E, ben burada da bulmuştum şifreyi. Bakın şurada yazıyordu. Hadi lan burada kamera bakılıyor mu? Bakılsa çok kolay olurdu. Ama arkadaşına yazıyorsun sen şeyde. Chatte. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah'ım sen beni koru. Peki biz bu zombi kıyafetini niye giydik? Keyfine giydik ya. Ve girdiğimizde direkten canımız azalıyor. Burada abi çok zor bulunabilecek bir şey. Sen mi vurdun lan bana? Hadi gidiyoruz. Regan'ı al diyor. Aldık. Ha, bir numaralı kart da hemen burada. Bir, iki, üç numaralı kart neredeyse aynı yerlere bakın. Bunu ben fark ettiğimde dedim bir işine girin belki geliyordur, geliyor ama her gördüğünüz yere atlama. Dal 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 piu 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 lan kaç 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 öleceğim. Hadi öl. Öldürürük. Ah, birinci kart da bu. Bir slap kapanışlı diyor. Ben o yerin yakındayım zaten. Lan. Hatta o dört dakika olmuş saniyesinde video. Ya bu canavar değil. Bu ve e, böyle normal yere bak. Mesela bu bir zombi. Mesela bu e, bot herhalde ya da bunu da bir yerden alıyoruz. Buradan ileri abi Sonic X'e çok hızlı. Hemen bir vurdunuz mu gidiyor. Bu arada yakında e, bir YouTuber'la bir video gelecek. Abi o gün çok büyük bir gelişme katedebilir kanal. Bekleyin. Bir gün be ha dur ben şeyini ka ha, öyle her geldiğinizde burası büyük ihtimal kapalı olacak. Bakın ah. Ay açık olacak. Tövbesine ödümü kopardım şerefsiz. Ha, bak kapalı. Bak, açarsanız eğer şunu. Ah taramalı tüfek işte de ben vegan'ı daha çok seviyorum. Ya çok saçma değil mi? Niye? elli birinci bölgenin. Aa, bu arada benim dört yüz yaşım var. Server birincisiyim. Bir adam bir farkla geçmişti. Oo, adam oyundan çıkmış. Hayır. Server ikincisi oldum ama ilk üçte. Yani dünyada ilk beş yüzdeyim. İlk üç yüzdeyim. İlk üç yüze gireceğim hatta. Hayalim ilk yüze girmek. Onu yaptım mı abi kanalı kapatıyorum değil mi?
Şunu böyle yapıyoruz. Ve gelecek. Ne kadar uzağa giderseniz gidin gelin. <gasps> Abi bu arada kapanışların silahları çalıyor. Bu çok şerefsiz. Hıyar o bana yani. Deli o deli. Oğlum chat niye açık lan? Ben iki dakika şunu. Abi yaptık ama silah olmuyor. Vay canına, acaba neden olmuyor? Çünkü çok kolay bulunuyor. Yani bunun olması o kadar kolaysa. Bak bu pick-up aşağıda silahları çalıyor, çok şerefsiz. O bombayı nereden çıktı? Canavarlar galiba dakikada bir doğuyor diye biliyorum. Bunu da yanlış biliyorum büyük ihtimal. Aa bak. Bak burada çok iyi bir şey var. Çok iyi. Az önce kalp krizi geçiriyordum. Son anda taramalıyı alabildim var ya. Bak kırmızı atıyor artık. Daha şu bu arada ilk silah yükseltip canavarı öldürseniz, dev zombi öldürseniz daha çok kar edersiniz. Ne kar edeceksiniz ben onu da bilmiyorum. <laughs> Burada mı doğuyor? Bu ne? Ah. Aa. Ben anlamadım. Az önce ne oldu? Ha, dev zombi öldürdüğümüzde de bu çıkmıştı. Ha, bu arada Tails Doll var, bir de Slenderman var. Onlar çok zor. Onlar aşırı zor. Şöyle bir şey gördünüz mü? Hemen abi chat'e yazın bak. Bu da tavsiye. Ee, ah burada da Jeff var. Yolla bismillah. Ha burada değil. Şurada. Ya Allah alayınızı yok ederim. Tipe bak sıfatına. Gerçek misin lan? Oha. Vurdunuz. Ah, ah dur son bir kez idam odasını göstereceğim, bekle. Devamında <laughs> oyunda oldu. Ben bununla yapacağım. Ya bu. Dinamik diyor, ona bir bakalım. E, e, göstermiyorum. Buraya giyin. Evet abi. Göstermiyorum lan. Sinirlendim.
Vay, kesinlikle burada bir giriş olduğunu görmedim ve kesinlikle burada taramalı tüfek yok. Ve kesinlikle buraya girdiğinde canavarlardan kaçmak zorunda değilsin. Evet, dur bunu deneyeceğim. Yapmıyorum lan, hayırdır. O, o patladı mı? Ay Allah senden razı olsun. Oğlum.